Güzel uçuyoruz ama. Nasıl uçuyorsak onu da anlamadım. O kanı içtikten sonra lan çarpacağım. Çarpacağım. Hayır. Allah belanı. YouTube kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Far Cry Primal'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir tane şu kızı kurtarmıştık.
Smarka katakar.
Ney? Hiçbir şey anlamadım. En son bu kadını kurtarmıştık. Ondan sonra bize Vinci'lerin e, yerlerini bul ve buraya getir demişti bize. Bakalım bulabilecek miyiz? Ve bulup buraya getirebilecek miyiz? Burada ne var? Burası niye karanlık? Niye karanlıksın? Mağara başka bir yere çıkıyor. Bizim bir şeyler üretmemiz lazım ya. Şu üretimden bir şeyler üretmemiz lazım şu an. En son mızrak üretmişiz. Burada da öyle bir atlama yeri var sanki. Ayı sesleri falan geliyor. Şşt, ne yapıyorsunuz? Buradan vurur muyum lan size? Hop. Bir daha deneyeceğim. Ürktü hayvan, ürktü. Allah belanı versin ya. Suya geliyor hep. Lan. Sonunda. Buradan başka avlayabilir miyiz? Şunu da avlayayım bakayım. Çok zevkli ya bunları öldürmek. Aha vurdum ama bir yerde kanı bitecek. Kan kaybından ölecek. Öldü. <laughs> Oraya nereden ineceğiz şimdi? Sorun. Buradan. Öyle inelim. Hem attığımız okları toplayalım. Bu oklar da hemen bitiyor. Bu okları şey yapmamız lazım. Ok çantası yapmamız lazım. İşte. Ha? Diğeri nerede ölmüştü? Lan nerede öldün?
Leşimizi biri almış. İki okumuz var hala. Bunda da bir şeyler öldürebiliriz. Ya kardeşim biz ne yapacağız ya? Nereye gideceğiz? Haritayı bir açalım. Görevimiz ne bizim? Bu bölgeye hızlı seyahat edebilirsin diyor. Etmek istemiyorum. Şenlik ateşi. Bu şenlik ateşini ele geçirir. Geçir. Zorluk kolay. Ödül düşük X P'nisi. Hızlı seyahat. Değirmen arkası zor. Buraya ele geçirecekmişiz gençler. Biz de nereye gelmişiz? Buraya doğru gidelim. Ben oraya kadar koşayım. Ha, gelmişiz lan, bunu mu yakacağız? Şşt, kimse var mı? Burada kimse var mı? Burayı koruyan var mı? Yokmuş. Ne yapacağım? Yakacağım mı seni? Yakamıyorum. Mızrağımı tutuşturdum. Yandı herhalde, evet. Aynen. <clears throat> Güzel. Şen, şenlik ateşimizi yaktık. Bu bölge artık bizim. Yaklaşanı vururum. Tamam, okuduk bunları. Evet, oradan oraya erişirsin falan filan. Güzel, artık şenlik ateşimiz var ve bu bölge artık bizim. Şafak zaten ya. Şafağa kadar uyu diyor da. Ödül zulamızda ne varmış? Çantada zaten sekiz tane varmış ondan. Bizim üretimimiz açıldı mı? Tamam, bu açılmış. Yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Bunu da yapamıyorum. Köpek derisi lazım. Güney taşı elde ettim. Bunlar bir yerlerde işimizi yarayacak. Gidelim artık. Tabi orada ayı bölgesi de var yani ayılara dikkat etmek lazım. Ne, mamutlar da var burada. Mamutu öldüremem tek başıma. Şuna bakar mısın ya? Anne gördü beni. Şşş, adamlar var.
Yamyamlar var. Yamyamlara gizli gizli saldıracağım. Ne oluyor lan? Hadi yürü biraz daha. Ha, mamut yürüyormuş. Sakin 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 sakin. Seni yavaş yavaş öldüreceğim. İkisiniz değil mi? Bekle bekle bekle. Hop. Mızrağı geçiririm öyle. Lan adamı arıyor. Lan! Gördü ya. Şunu yakalım hemen. Bir şey atıyor. Bir şey atıyor. Gel buraya gel. Gel buraya, kaçma. Kaçma. Nereye kaçıyorsun? Sondan son yanıyoruz gene ya. Güzel. Bunları öldürdüm. Kendimizi bir iyileştirelim. Şu şamana doğru ilerleyelim. Kimse var mı lan? Kimse yoktur inşallah. Selam. Korkunç bir mağaraya giriyoruz şu an. Hafiften tırsıyorum. Şaman nasıl konuşuyorsun oğlum öyle? Ne yapıyorsun lan? Dur lan. Sulu, sulu. Sen olsun.
Waita Walshnar.
Sen kim olmak, kurt olmak. Kurt adam, ben pense olmak. Ben güçlü ruhu çağırmak, ayı gergedan kaplan, sonra sen gelmek. Fare kesiyor.
Mu salwa padawaita.
Ben güvenli bir yer bilmek, sen oraya gitmek tense.
Uhaita. Tinsai.
Çağırıyoruz seni, hadi gel.
Nai. Nai.
Hayır diyor.
Jasa.
Hey.
Ujasalta.
El vermek sen.
Hasar.
Ruh için kan lazım olmak.
Ashayu Baja.
Elimi kesti ya.
Uguifas wasnas pafi.
Başımın damarından iç. Kendi kanımı mı içeceğim?
Upafi takar.
Kan içmek takar.
Upafi.
Ben içmiş kadar oldum. Bu özgürlüğü yürümek ve özgürlüğe yönetmek devam etsin. Kafamız güzel oldu lan, o şeyi içtik. Kamil içine ne attıysa. Hayvan görüşü. Hayvan görüşü elde etmişiz. Rehberi bul diyor. Rehberi bulacağız şimdi. Bunlar niye böyle? Neyiz oğlum, ruhani bir yerde miyiz biz? Burası nesi? Hayvanlar benden korkmamak diyor.
Wan Waryash.
Harbi korkmuyorlar benden ha. Burası ne güzel bir yermiş.
Mukwarin Shashta.
Beni nereye götürmek? Rehberi kaybettim diyor. Uçuyoruz. He, ben kontrol ediyorum. İşte aşağı aşağı. Aşağı güzel. Çok saçma bir kontrol yalnız. Rehber çok uzaklaşıyor. Nasıl yakınlaşacağım? Nereye gidiyoruz lan? Denize girdik. E bu uzaklaşıyor kardeşim. Biz buna yakınlaşamayız ki. Düştüm. Düştüm, yukarı yüz. Rehber. Rehber gel buraya. Kaçma oğlum, iki saattir peşinden geliyorum. <clears throat> Bizi bir yere götürüyor.
Um Daish.
Bana göstermek. Gene mi ya? Abi yeter daha, göster artık ne göstereceksen. Bıktım peşinden gelmekten. Güzel uçuyoruz ama. Nasıl uçuyorsak onu da anlamadım. O kanı içtikten sonra lan çarpacağım. Çarpacağım. Hayır. Allah belanı versin ya. Çok zor kullanmak. Aşağı basıyorum yukarı gidiyor.
Um Daish.
Yukarı basıyorum aşağı gidiyor. İlginç bir kullanma tarzı var ya. Hadi canım benim hadi. Hayır hayır çarpma oraya. Bu sefer çarpmayalım ya. Ben şuralardan bir geçeyim de. Şelale oldu. Şelaleye girdik. Ne oluyor? <clears throat> Ne oluyor arkadaşım, ne oluyor? Demin cennetteydik, şimdi cehenneme girdik ya. Bunlar bizi zehirliyor mu? Aha da ölüyoruz. Yeter mi artık? Yeter mi bu kadar oyun oynadık? Hey. Kaplanlar, kurtlar, her şey var yalnız burada. Hiçbirine bana saldırıyor ne de benden korkuyorlar. İşte güzel misin ha sen? Ayı da var.
Dosh dosh.
Kuşu evcilleştiriyorum şu an.
Nu umi fakui jausubu.
Sen benim göklerdeki gözüm olmak. Baykuşumuz oldu arkadaşlar.
Hayvan evcilleştirebiliyorduk bu seride. Güzel oldu.
Farana bandata.
Senin baykuşa bağın olmak. Evet, baykuşa bağım var. Bir rüya.
Nasubnia.
Rüya yok.
Tabaran shayu guarpatikala.
Baykuş ruhu sana hayvan terbiyesi ismini vermek.
Guarpati.
Hayvan terbiyesi.
Shrash.
Evet, hadi hayvan terbiyesi.
Uhai guarpati.
Vahşi doğayı sakinleştirmek, onları kavgadan kullanmak. Kavgada kullanmak.
Ubarguashayu tusidaha. Usai tiyudi yaugadaha.
Ne çiziyorsun oğlum? Sorunlusun şaman sen ya.